Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Ben define işaretçiniz M S Altay. Arkadaşlar muazzam bir harabe bölgesindeyiz. Burası eski bir şehir, eski bir harabe. Ama çok çok eski arkadaşlar. on on iki bin, on bin yıl, on iki bin yıl önce belki de hani bu Göbekli Tepe, Mebekli Tepe zamanından kalan bir şehir. Hani buranın tarihi, tarihçesi çok eskilere dayanıyor. Burada çok muazzam güzel bir sütun var. Bu evlerin tamamı yıkılmış arkadaşlar. Bu, bu evlerin altında e, tüneller var. Tüneller var. Yani yüzde yüz eminim yani tüneller var. Çünkü ben çocukken ben o tünelleri, tünellerin üstüne gidiyorduk, görüyorduk. Sonra devlet e, bazı nedenlerden dolayı özellikle de işte birileri içine girmesin, saklanmasın diye o tünellerin içine kayalarla, taşlarla doldurduğunu ben biliyorum. Arkadaşlar bu şey yapıyoruz. Çok sağlam bir sinyal aldık. Benim ekip arkadaşım belki şu anda dedektörün sesi geliyor mu? Çok sağlam bir sinyal aldık. Şimdi gideceğiz. O sinyalın e, kazısını yapacağız. Önce dedim hani kazıyı yapmadan önce yani dedim önce size buraları bir göstereyim. Nasıl bir eski harabenin nasıl yıkık bir yerin üstünde olduğumuzu size göstereyim dedim. Şimdi ona doğru gidiyorum. Ondan sonra o çekimleri yapacağım. Biraz sonra tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Tuğlayı.
İnşallah tuğla.
Hele bir pointer'ı koy koy. Hele bir pointer'ı koy. Çekiyoruz gidiyor. Hemen hemen kırk santim kaydı, kazdık ha.
Ne kırkı ya?
Daha fazla.
Şu kırk santimdir bak.
He. elli santim kazmışız.
elli santim. Da.
Vurma vurma, kırmayasın. Kırma kırma.
Ya ne kırma kıracağım valla.
He yok ulan kırma. Belki kıymetli bir şeydir. Belki
Ya bir çıkmaz böyle.
etrafını açacağız.
Yaklaştık mı diyorsun?
Vallahi bence yaklaştık. O zaten şeydir, çömlektir. Kire, tuğladır.
Ya çömlek midir, metal midir onu daha çözemedik ya.
Hı? Metal değil no. Çömlektir o iyi.
Biraz genişletelim.
Genişlet genişlet.
Sanki üstüne bir taş konulmuş gibi. Sanki böyle yani bu taşlar özellikle üstüne konulmuş gibi.
O kırmızı taş da öyle.
He, kırmızı taş özellikle. Ha, bu kırmızı taş çevrede bulunmayan çok nadir yani böyle. Bu taş her yerde her, her yerde karşınıza çıkmaz. Kiremit tuğla gibi bir taş.
Bak.
Ha, taşlar.
Kapak.
Hadi ya Allah. Çıkar onları işte.
Yalnız eğer bir şey değilse bile bu simplex'in aldığı derinlik yani har harbiden he,
Her Simplex'in aldığı demek ki çok şeydir. Çok iyidir. Çok iyi makinedir. Nasıl bir şey değil ya? Bir şey değil olur mu ya? Demirdir ha bu. Demir midir?
demirdir ya. Büyük bir demirdir de ama ne? Balyoz gibi bir şey mi?
Orayı aç üstünü biraz. Bura pek demir sesine benzemiyor.
Yerinden oynamıyor. Namussuz ya, şuraya bak.
Ha.
Baksana.
Bu nedir ya? Giysin acaba?
Üf.
Oo.
Vallahi
Efçi ama şeydir ha. Ne merre ha, mızrak başıdır bu.
vallahi
Vallahi mızraktır.
mızrak.
Mızrak başıdır he. Çok büyük bir mızrak başı. Abi bu ne ya?
Tarihi bir şey be.
Tarihidir he, tarihidir, tarihidir.
Vay be.
Tarihi o eski cengaverlerin kullandığı bir mızrak başıdır. Kesin kesin. Bak. Tam müzelik bir şey.
Kesinlikle çapa değil.
He? Yok çapa değil canım.
Çapa değil.
Yok ne çapası ya? Mızrak başıdır ya. Şuraya bak. Heh. Kesin kesin dövme demirden yapılan bir mızraktır.
Ya mızrak.
Mızraktır bu. Kesin şey yok şey değil. Bu normal bel mel falan değil. Belin böyle şey olur mu? Bu yüzde yüz mızrak başıdır.
Yani o çapa. Üzüm bağını çapalamak.
Hayır canım, bağları çapalama şey değil. Mümkün değil. Yok. Bu mızraktır ya. Ya tabii böyle büyük olması eskiden insanlar cengaver gibiydiler. Hele bir bak bakalım başka. Yanında bir şey yok mu?
Açık mı?
Açıktır ha. Başka şeyler de var. Aa, orada bir şey daha var. Orada bir şey daha var. Orada bir şey daha var vallahi. Hadi bir hançer, hadi bir bir kılınç. Yoruldun.
Görüyorum.
Gelsin, şey yapılacak bir şey yok.
Değerli bir şey yok. Küp olaydı. Her türlü. Burada da bir tane daha var.
Hı?
Burada bir tane daha var.
Bu yandaki taşı kaldır. Bence bu bir, bir, bir saklanmış bir cephane gibi bir şey olabilir.
Bak. Şuralarda. Şurada da var.
Orada da var abi. Bu bir cephaneliktir. Bu toplu halde bunu genişletme, genişletelim mi?
Ay ay. Genişletelim.
Hı?
Genişletelim şöyle. Çapamız yok ya. Aletlerini niye getirmezsin onu anlamıyorum ya.
Ya unuttuk, adam gelmişti ya, o şey yaptı.
Abi şey yok abi, savaşçı savaşçı malzemeleri.
Evet, savaş malzemeleridir.
Tamam.
Büyük ihtimalle savaş malzemeleridir.
Burada muhakkak değerli bir şey de vardır ya.
İnşallah. İnşallah. Şunu bir ara verelim.
Veya
Şurada da bir şey var. Bunu mu? İçine mi atayım?
Yok, göstereceğim size.
Evet. Böyle.
Arkadaşlar biraz şu delikten çıktı. Ve arkadaşlar daha da daha da devamı var yani.
Halen de dipte bir tane var.
Şu anda şöyle bir bakın görüyorsunuz. Şurada da
Arkadaşlar iki tane mızrak ucu bulduk ya. Böyle bir şey olamaz ya. İkisi de yan yana şu, şu şekildeydiler. Birbirlerine çapraz durumdaydılar. Bu da gol değil be. Ama bunlar kesinlikle müzelik yani. Kesinlikle bunlar müzelik. Kesinlikle. Tam o eski cengaverlerin mızrakları. Her biri yaklaşık olarak dört kilo. dört kilo en az. Hatta bu daha da ağır. Bu beş kiloya yakındır. Hmm. Evet. Arkadaşlar, şu anda videoma da son veriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.